Hayat bazen üzerimize giydiğimiz fazla kıyafetler gibi ağır gelir. Eşyalar, düşünceler, insanlar, hatıralar hepsi sırtımızda birer yük gibi. Ama minimalizm sadece daha az eşyaya sahip olmak değildir. Minimalizm, zihnindeki fazlalıkları da bırakabilme cesaretidir. Gerçek hafiflik, daha az şey değil, daha az karmaşa demektir. Bir düşün. Dolabında giymediğin kıyafetler var. Ama zihninde de sürekli taşıdığın gereksiz endişeler var. Her belki lazım olur dediğinde biraz daha yoruluyorsun. Her bunu da kaybetmeyeyim dediğinde özgürlüğünden biraz daha vazgeçiyorsun. Zihinsel hafiflik, yeterli kelimesini kalbinde hissettiğinde başlar. Çünkü bazen en büyük yük sahip oldukların değil, sahip olma isteğindir. Hayat hızla akıyor. Daha fazla bilgi, daha fazla eşya, daha fazla hedef ama dur bir an. Gerçekten o kadarına ihtiyacın var mı? Bir odanı sadeleştirir gibi zihnini de sadeleştir. Her gereksiz düşünceyi kaldır. Kaygılarını bir kenara koy. Göreceksin, sessizlik sandığından daha huzurlu. Minimalizm, az yaşamak değil, anlamlı yaşamak felsefesidir. Ne kadar az taşır, o kadar çok hissedersin. Çünkü mutluluk sahip olduklarında değil, bırakabildiklerinde gizlidir. Valizini hafiflet, zihnini sadeleştir. Ve hatırla, gerçek zenginlik huzurun kadar basit olabilir.